Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size lojistiğin alt bölümlerinden bahsedeceğim. Birinci alt bölüm veya çeşit tedarik lojistiği. İkincisi ise üretim lojistiği. Üçüncüsü dağıtım ve depolama lojistiği. Dördüncüsü de geri dönüşüm lojistiği. Bu alt bölümler e, şu şekilde oluşmaktadır. Bunların hepsi birleştiği zaman zaten bildiğimiz gibi supply chain dediğimiz tedarik zinciri veya lojistik zinciri dediğimiz olay oluşmaktadır. Genelde dünyada tedarik zinciri satın alma süreçleriyle bilinir. Yani satın alınıp karayoluyla, demiryoluyla ve hava yoluyla malın bir yerden bir yere ulaşması ve onun bütün satın alma sürecine biz tedarik lojistiği diyoruz. İkincisi ise üretim lojistiği. Üretim lojistiği deyince aklımıza ne geliyor? Üretim bantları, üretim tesisleri geliyor. Üretim tesislerinde şöyle bir detay vardır. Örneğin her üretim orada malları, yani paletlerce malları depolamak istemez. Sebebi şu, çünkü yer kısıtlı olduğu için her şeyi üretime kullanmak isterler. Bütün oradaki yeri üretim için kullanmak isterler. Onun için de en yalın şekilde, yani en basit şekilde malın gelmesi, üretime dahil olması ve ondan üretildikten sonraki süreçte de direkt malın depoya veya üretici, e, üreticiden çıkma süreci başlar. Buna da üretim lojistiği denir. Yani ham maddenin gelip üretilmiş malın çıkmasına denir. Ondan sonraki süreçteki üçüncü önemli çeşit ise e, dağıtma ve depolama, yani İngilizce distribution veya e, distribüsyon lojistiği diye adlandırılabilir. O da şu, şu şekilde yapılır. Yani örneğin bütün mallar üretildi veya bir üretilmiş bir mal depolanıp paketlenip ondan sonra da dağıtım sürecine biz da depolama, dağıtma lojistiği diyoruz. Şu an günümüzde de çok yerde görmüşsünüz. Yani depolar var. Büyük e, firmalar, işte örneğin D H L gibi firmalarda e, bu tarz işleri ana e, firmaları. Dördüncüsü de e, geri dönüşüm e, lojistiği. Aslında bu hayatta, yani bizim bütün insanlığın ve bütün e, üreticilerin, bütün fabrikaların, bütün firmaların bir geri dönüşüm e, ihtiyacı vardır. Bu da işte bütün kağıtlardan, e, plastiklerden, bütün çöp atıklarının tekrardan hayata kazandırılması, e, dünyayı kirletmemesi adına yapılan e, çok devasal bir alandır. Onun için de o da ayrı bir alt bölüm olarak bu çeşitler altına gelmiştir. Çoğu şu şekilde düşünebilir ya işte nakliye, transport neden e, bu şekilde bir e, çeşit ve alt bölüm değil? Çünkü transport aslında bütün süreçlerin içerisinde olan ana bir e, amaç, e, ana bir gereçtir. Yani örneğin işte tedarik yaparken de e, tırla nakliyeyi kullanabilirsiniz, recycling'de de kullanabilirsiniz, dağıtmada da kullanabilirsiniz. Yani nakliye bunların altına girmez. Bunlar normal terimsel olarak alt bölümleridir. Gerçekten bu bölümde lojistik ağırlıkla yapılır. Bu bölümde bu şekilde başka bir lojistik yapılır. Yani bunları birbirinden ayrı tutmak gerekir. Umarım bu videoda az da çok biraz çeşitleri öğrenmişsinizdir. Bundan sonraki videolarımda her çeşidi, yani örneğin tedarik lojistiği, üretim lojistiği, depolama dağıtma lojistiği ve geri dönüşüm lojistiği ile ilgili ayrı videolar çekeceğim. Onları da takip edersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.